Evet, umarım bu sefer kaçmaz balığımız.
Hasan'ım geliyor. Çok girmene gerek yok Hasan, oraya kadar getireceğim ben onu.
Tamam. Ben buradan alacağım abi.
Sen sen kendini biraz gel abi, biraz kafa yapıyor. Bu kuvvetli yalnız ha.
Kalamayı açtın değil mi?
Açtım açtım.
Tamam. Bak şeyli alsam böyle abi, hani böyle çekip de hemen bozsun.
Çekiyorum Hasan, alıyor, alıyorum, sen merak etme. Biraz yorulsun hayvan da çünkü kuvvetli bu biraz.
Tamam. Açtı çünkü baksana.
Hep kuvvetliler de bana denk geliyor. <laughs> Aksilik.
Kuvvetli yalnız.
Evet.
Allah'ım.
Güzel girmiş sanki ağzına ama.
Hasan.
Şimdi Hasan.
Sakın kaçırmayalım bunu, güzel oldu. Bu az önce bizim tuttuğumuz gibi bu üç üç kilo falan balık. Kafadan belli etti kendini zaten.
Evet.
Geliyor.
Hasan o... Bak çok girme, ben seni oraya kadar getireceğim onu Hasan.
Tamam abi getireceğim ben.
Evet şimdi.
İşte almıyor. Bak kepçe almıyor, görüyor musun? Al şeyle beraber.
Ahmet çek.
Şey yaparsa şimdi kafa yapar, kaldır Hasan. Kaldıramayacak mısın? Kepçeye girmiyor amına koyayım. <laughs>
Evet.
Hasan koptu. Yine koptu. Ellerimi kesti Allah çarpsın. Beni de kesti.
Ama almak zorundayım bunu.
Ağza bak ağza. Ağzını vallahi billahi. <laughs> Hasan. Elimi kesti. Tamam ben yakaladım Hasan onu, bırak sen.
Abi ne bu böyle be?
Tamam sen sen de yakalamışsın.
Ben bırakamam. <laughs>
Birader bu ne böyle?
Bu ne amına koyayım?
Tim, timsah yakalamışsınız siz.
Timsahı mı yakaladık? Ne yapıyorsun sen be? Böyle bir bak.
Abi bunu elimi benim bunun içinden çıkartmam lazım. Bir kap bak şimdi şöyle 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 tutalım.
Hasan ben şu an buradan yuk şuraya yukarı çıkalım bak, gel sen benim.
Tamam
Şeyi
Misine koptu zaten, gel
yukarı.
kaparttırma.
gel sen gel. Gel yukarı.
Söyleyiver.
Koptu zaten misine.
Evet, solungacı kapattım abi valla.
İsmail'cim timsah yakaladım. <laughs> Ya beni bir daha getirmeyin timsah avına. <laughs> Ben gideceğim abi kuzey şey Afrika'ya gideceğim.
Abi benim şu anda hayati tehlikem var.
Aslan avına gideceğim, aslan avına. Dur bak.
<laughs> Elim içinde çünkü.
Hasan şimdi sen elini sal abi.
Bak şimdi.
Bak ben bunu tuttum onu bak. Sal elini sen.
Bir kapatırsa bak şu solungaca gittim ben.
Şöyle tutayım mı? Ben zaten baksana elini bana
Böyle tutman lazım.
Allah Allah.
kes.
İnanılmaz, inanılmaz şu anda.
Elim çıkmıyor içinden. İsmail abi.
Ne yapayım?
Abi solungacı şu. Şu bak
Aga.
Şunu mu?
kırmızı. Heh, onu aynen benim elimden kurtarmaya çalış.
Hasan ne yakalamışız var.
Ahmet aç biraz daha. Bırak, bırakıyorum.
Evet, bir, iki, üç.
Tamam bırak sen bana, bırak yakala. Buradan yakaladım.
Ahmet şu teker yanına koysana, şu teker yanına getir. Evet.
Bir saniye.
Bir dahakine aslan avına gidiyorum ben. <laughs> Afrika'ya. <laughs> Ellerimizi ellerimizi kesti. Vardır değil mi beş kilo?
Videoyu kesme.
Vardır.
Hasan beş kilo var mıdır?
Çok rahat Ahmet.
Şöyle alalım balığı.
Bu altı kilo.
Sal abi yere. Bu büyük. Bu bizimkinden çok daha büyük.
Bu altı kilo falan var.
Bir daha beni getirme turnaya burnaya. <laughs>
Şu an balığı ölçüyoruz.
Tam doksan iki santim.
doksan iki santim.
Tahmini
altı falan var herhalde.
dört buçuk beş kilo yakın bir balık.
He?
Geçen gün aldığımız turna seksen sekiz santim falan da üç kilo yedi yüz elli gram geldi.
He. He evet. O zaman
Ama atıyorum üç dört saniye santimde mesela bir kilo, bir buçuk kilo atıyor bazen.
o zaman beş kilo falan var yani.
Bu da hatırası.
Evet.
Ne kadar geldi boyu?
doksan iki santim.
Bir metre bile yok ama yok, gelmeyeceğim bir daha be.
Ne diyorsun, ne diyorsun?
Bak abi görüyor musun?
Bir metre bile yok diyorum, gelmeyeceğim bir daha be. Ben turnaya buraya geldim.